Rusya'nın Amerika Birleşik Devletleri ile son silahsızlanma anlaşması START'ı askıya almasının ardından Washington, Kıyamet Günü uçaklarından birini İzlanda'ya gönderdi. Savaş esnasında haftalarca uçuş yapabilen ve nükleer silahların komuta edilebildiği uçak Moskova'nın nükleer hamlesine yanıt olarak yorumlandı.
Rusya'nın ard arda gelen nükleer gözdağlarına Amerika yanıt verdi. Moskova'nın yeni stratejik silahların azaltılması anlaşmasından çekilmesinden sonra Washington, Kıyamet Günü uçaklarından birini İzlanda'ya gönderdi. Amerikan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre nükleer silahları komuta etme kapasitesine sahip uçak, Amerika'nın Avrupa'daki sorumluluk bölgesinde faaliyet yürütmek üzere İzlanda'ya gönderildi. E altı B Mercury olarak bilinen uçak, Amerika Birleşik Devletleri komuta ekibinin kara, hava ve deniz unsurlarıyla kesintisiz irtibat halinde kalmasını sağlıyor. Seyir halinde ikmal yapabilen uçak, gerektiğinde haftalarca uçabiliyor. on yedi operatör ve beş kişilik mürettebata ev sahipliği yapan uçaktan Amerika Birleşik Devletleri'nin elinde on altı adet var. Bu mobil komuta merkezlerinden gerektiği takdirde nükleer saldırı talimatları da verilebiliyor.